Foro Games. Bu oyunu seveceğim. Foro Games'ten herkese selamlar sevgili dostlar. Ben forali foro. Yepyeni bir araç tanıtım videosuyla karşınızdayım sevgili dostlar. Bugün sizlere şahsım adına yapılan özel bir Şahin tanıtacağım arkadaşlar. G T A dört oyununda. Bu sefer G T A beş değil dört oynuyorum sevgili dostlar. Ve her zaman gibi sağ olsun güzel kardeşim Kubilay e, çok emeği geçti. Bu mod için çok uğraştı. Kendisine tekrardan bu e, kendisine kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Şimdi daha doğrusu sevgilerimi, selamlarımı hepsinden var. Sevgili dostlar, aracımı e, tanıtayım size. Güzel bir Şahin olmuş. E, en başta arkadaşlar şöyle söyleyelim. Plakadan başlayalım. Plaka arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, nasıl gösterebilirim size? Silah da yok ki şöyle gösterelim. Arkadaşlar heh, şöyle yapalım. otuz sekiz Foro Games sıfır otuz sekiz, biliyorsunuz ben Kayseri'deyim ve Kayseri'de yaşıyorum. Onun için e, plakanın bu şekilde olmasını arzu ettim. Kardeşim sağ olsun kırmadı beni, yaptı. Dediğim gibi otuz sekiz Foro Games sıfır otuz sekiz plakalı aracımız arkadaşlar gördüğünüz gibi ve e, bir de arkadaşlar aracımızın gördüğünüz gibi ön kaputunda Foro Games kanalının logosu, yani benim cowboy modum var arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimde bir bıçak e, ve <laughs> cowboy modunda bir fotoğrafım var. Arkadaşlar ben e, modu çok beğendim. Yani bakın bir de özür dilerim şuraya da göstermem gerekiyor. Şurada e, Foro Games yazıyor. Tabii şu an tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama plakalık yerine ön camda böyle bir Foro Games yazısı mevcut. E, tabii ki aracı deneyeceğiz. Çılgın şovlar yapacağız arkadaşlar. Bir de bir şey daha söyleyeyim. E, bundan sonraki videolarda inşallah e, G T A dört oyununda arkadaşlar sizleri de bekliyorum. Tabii G T A beş de gelecek ama multiplayer olarak arkadaşlar G T A dört olan arkadaşlar varsa bu yorumun, e, videonun altına yorum e, yazabilirler. Yani G T A dördü e, hep birlikte oynayalım istiyorum. Böyle ileride atıyorum bir Şahin e, konvoyumuz olabilir. Daha farklı modlarımız olabilir. Yani bundan sonra inşallah arkadaşlar birlikte oynayacağız bu G T A dördü. Ee, dediğim gibi videonun altına yazarlarsa e, abi ben de G T A dört var işte birlikte oynayabiliriz diye. Ee, onlar arkadaşlar hatta şöyle söyleyeyim. Ee, Skype adresimi ekleyebilirler. Facebook üzerinden bana ulaşabilirler ama Skype daha mantıklı gibi. Şimdi sevgili dostlar Skype içinde bu arada e, yani forali foro yazınca çıkıyor. Ben Facebook üzerinden Skype'a girdiğim için yani özellikle profilim şu diyemiyorum ama forali foro yazınca çıktığımı duydum yani herkes öyle söyledi. Şimdi sevgili dostlar aracımıza geçelim. Şunun rengine, güzelliğine, tatlılığına bir bakın arkadaşlar ya. Bir ilk başta isterseniz gelin arzu ederseniz şöyle bir aracımızı e, lastiklerini ısıtarak başlayalım arkadaşlar. Yani şöyle biraz e, lastiklerimiz ısınsın. E, çılgın foro testleri yaparız. Biraz gezeriz falan. Bayağı eğlenceli bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu arada G T A dört haritasını bir, çok eskiden oynamıştım arkadaşlar bu oyunu. Bayağıdır oynamadığım bir oyun olduğu için unuttum yani. Çünkü şu anki kafamdaki harita modeli daha çok G T A beşin haritasını öğrendim diyebilirim. Ee, pek bilmiyorum haritayı.
Arkadaşlar bakın her köşe başında yan verilirken asfalt ağladı diyorum. <laughs> Bas gaza ver yanı şahin bu diyoruz dostlar. Valla ee, <laughs> güzel bir şey arkadaşlar ya bu oyunda ben Şahin modunu, zaten Şahinlere bayılıyoruz, orası ayrı da. <laughs> Bu ara G T A beşe nazaran G T A dördün trafiği abi bence çok kalabalık. Biraz da aracı kullanırken böyle bir sağa sola yatma olayı var maalesef. Bakın şekilde aracı durdurmak biraz sıkıntı. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, G T A beşteki dağ taşı testini falan biliyorsunuz. Dağ taşa vurma testini. Onları biliyordum ama burada dağ taşa vuramayacağız. Daha çok trafiğe falan vururuz herhalde. Ki bildiğim kadarıyla bol bol aracın içinden fırlayacağız. Ee, ondan sonra. Bir de arkadaşlar araçla ilgili bakın şöyle birkaç kamera açısı gösterelim. Bakın mesela şunu ben çok sevdim. Diğer araçlarda G T A dört yok diye biliyorum. Aracın kaputundan gösterme olayı çok hoşuma gitti benim. Hop. Buradan uçalım diye mi yaptınız ulan burayı? Böyle bir. Hadi bakalım Tosunum hadi. Şöyle gördüğünüz gibi araç sıfıra sıfır yani yere sürtecek şekilde ama hala yatabiliyor. Çünkü biraz da G T A dördün grafikleriyle alakalı bir şey yani. Hani oyundaki fizik kurallar böyle yani dönerken fazla yatıyor normalde bence G T A dört araç. Haliyle burada öyle bir olay var. Ama ben e, bu Şahin modunu çok beğendim sevgili dostlar. Yani Kubilay kardeşime tekrardan teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık, adam uğraşmış yapmış yani ya. Öyle söyleyeyim. Daha sonra uğraştı yaptı. Hani ben daha çok olayın içindeyim. Ha ben tabii ki bir şey <laughs> yapmıyorum ama çalışmayı yapan kişi Kubilay ama e, yani a, iletişim halinde oluyoruz. Hani bu modlar yapılırken iletişim halinde oluyoruz. Şimdi sevgili dostlar, Şahin on numaraymış da bunu şimdi parçalama testi falan yapalım mı yapmalıyım mı tam bilemedim yani. Ee, bu arada bir şey daha söyleyeyim ee, sevgili dostlar. Aynı şekilde bu videonun altına yazarsanız çok sevinirim. Ee, eğer isterseniz yani e, normalde benim biraz eski kaldığını, demode olduğunu, bakın başka bir Foro Games'ı daha. Ee, arkadaşlar arzu ederseniz bu G T A dört oyununu Türkçe altyazı şeklinde e, story mode yani hikaye modunu baştan aşağı sizler için bitirebilirim. Ama tamamen sizden gelecek e, video altına yorum sayısına bağlı. Bu yani bir iki kişi değil de hani e, çok sayıda gelirse hani altına abi işte evet G T A e, şey G T A dördün işte e, ne bunun adı hikaye modunu bitir diye eğer şey yaparsanız, isterseniz yani e, oyuna hikaye modundan sıfırdan başlayıp sizler için bitirebilirim. Ee, ama dediğim gibi bu biraz da sizlerden gelen talebin e, orantısına bağlı bir şey. Yoğun istek olursa vallahi bitiririm.
Arkadaşlar onun dışında e, Şahin'le ilgili ne diyeyim ki, hava da kararıyor. Ben biliyorsunuz oyunda pek gece olaylarını sevmem. İsterseniz artık yavaştan e, araç parçalama testine geçelim mi sevgili dostlar? Kubilay'cığım dostum sakın e, <laughs> kendine saygısızlık olarak e, algılama. Çünkü biz genelde her arabayı bir parçalama testine e, tabi tutuyoruz. Yani şu an ben de bu Foro Games plakalı e, F G sıfır otuz sekiz plakalı bu aracı parçalamak istemem fakat bizim meşhur bir e, çılgın foro testlerimiz var. İşte ters şeritten gitme, parçalama testi, dağa taşa vurma testi, kurşun geçirmezlik testi gibi birçok testimiz var. Ve maalesef biz şu an o teste başlıyoruz arkadaşlar. Ee, hadi bakalım. İlk başta şöyle biraz hız testi yapmaya çalışalım. Becerebilirsek. Bakın ilk başta kapımız açıldı. Nedir bu olay Kubilay? Arka sağ kapı açık gidiyoruz abi. Onun kilitlerini ben demedim mi biraz biraz daha sık diye. Bırakıyor. <laughs> Evet. Şimdi yapıştırdık gidiyoruz sevgili dostlar. Şöyle düz de bir yol bulamadım ama ben bir saniye şöyle bir şey yapabilirim. Şuradan bir ana yola düşeriz elbet. Yani şu yola düşersek abi şuradan yardırır gideriz diye düşünüyorum. Hız testiyle başlayalım yani bakalım aracımız ne kadar hızlı gidiyor. Ee, polis emmi aman diyeyim aman diyeyim polis abi memur. Bu arada hava karardıkça ay polis testi. <laughs> Polis testi, testi diye bir şey yok fakat hemen uydurabiliriz. Ee, şimdi arkadaşlar evet gördüğünüz gibi memurdan kaçarak aracımızı çok iyi test edebiliriz. Gördüğünüz gibi of iyi yırttık. Arkadaşlar G T A dörtten sonra pardon beşten sonra dördün biraz kullanımı garibinize gidebilir yani eğer siz de ben gibi yaparsanız. beşten sonra dört biraz kullanımı zor gibi geliyor biraz, çünkü fizik kuralları abartılı olduğu için öyle uçup kaçamıyorsunuz. Ee, yapıştır abi, yapıştır abi. Bakalım hız testimiz nasıl? Oo, iyi hızlanıyor ya. Sonradan sonraya açılıyormuş canavar. Hop çekil oradan sersem. Evet arkadaşlar hız konusunda araç e, esniyor yani ya. Gitgide açılıyor böyle, bayağı hızlanıyormuş. Hız konusunda olur testi aldı. Ama güvenlik olarak alamadı dostlar. Bu nedir böyle? Biz buradayız. Arabamız vay garibim vay. Nasıl da geliyor arkamdan. Sadık dost Şahin. Yalnız şu kapı her zaman diyorum örtün şu kapıyı diye. <laughs> Arkadaşlar bakın deminki darbeden sonra aracımızın ön tarafı pert. Ama durmak yok, yola devam, yapıştır diyoruz.
Ee, bir de ne yapabiliriz arkadaşlar? Biraz daha hızlanalım şöyle. Ya bu oyunda dağ taş pek var mı yok mu bilmiyorum. Havalimanı falan var ama onlar da... Oo. Hala taş gibi sevgili dostlar. Yani hız konusunda benden olur aldı. Tabi biraz manevra konusunda tüm arabalar herhalde G T A e, dörtte böyle. Aha. Çalışmıyor. Ya bu hep Kubilay istiyor arkadaşlar. Ben dedim ki Kubilay'a, kardeşim dedim gazı bol koy bak, depoyu fulle, mod tanıtım çekeceğiz. Aracın içine gazı koymamış. <laughs> Gördüğünüz gibi şu an araç çalışmıyor. Yani tüp bitti arkadaşlar. Multiplayer'dan gelip şu aracı itecek arkadaşları bekliyorum. <laughs> Multiplayer'dan gelip de şu aracın yani e, bir çeki halatı bağlayıp şu arabayı çekelim var benzinli arkadaşlar. Dediğim gibi hep araca binmiyor şu an çünkü tüp bitti. Bakın e, Niko Bey diyor ki abi diyor ben tüp olmayan arabaya niye bineyim diyor. Arkadaşlar maalesef aracımız şu an yani motor sıkıntı verdi. Ya polisler bir gidin ya. Gidin. Hayır. Hayır. Ya şu an memurlardan kaçıyorum. Ee, eğer indirebilirsem F dokuzla bakalım inecek mi? Evet indi yeni bir Şahin'im. Ah Kubilay ah. Ben dedim abi tüpünü çok koy şu arabanın. Gitmiş abi ayıptır söylemesi on liralık tüp almış adam. <laughs> Atmaz dedim. Biter dedim. Zaten canavar çok yakıyor. <laughs> Şimdi sevgili dostlar. Gırgırı bir yere tabi. Ee, şakası bir yana. Kubilay kardeşim cidden özenmiş yapmış. Güzel bir mod olmuş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir de e, bakın böyle köprü altı yerleri falan bulduk oyunda ama. Bakın farları da yaktık. Oh. Şu memurları atlatalım yoksa abi. Evet. Vallahi ben gezmeye doyamam arkadaşlar. Sabaha kadar sürerim bu arabayı ama tabii videoda fazla uzun tutup sizleri sıkmak istemiyorum. Ee, bir yeni Şahin daha indireyim. Da rengini yalnız farklı bir renk olursa diyeceğim ama yine farklı bir renk olmadı. Bir defa şansımıza deneyelim. Aynı renk geldi. Memur git ya. Bak memur, o arabama mermi değmesin memur. Sen bu arabanın kaç milyon dolar olduğunu biliyor musun sersem? Evet sevgili dostlar, bir de akşam akşam şöyle Şahin'imizle gezelim. Ee, tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Bu oyunda inşallah hep birlikte multiplayer e, bir şeyler yapabiliriz. Yani farklı farklı e, işte gezilerimiz olsun, savaşlarımız olsun, işte bu deathmatch Ölüm maç dediğimiz mevzular olsun. Ee, bayağı bir şey yaparız sevgili dostlar. Yeter ki sizlerden talep gelsin online konusunda. Yani bundan sonra ben G T A dördü bir dönem, yani bir süreliğine online olarak oynayacağım. Hatta belki haftanın belli saatlerini falan belirleriz. Birlikte G T A dört takılırız aga. Daha sonra G T A beşe geçeyim diyorum. Çünkü hani, e, yani bu işler basamak basamaktır sevgili dostlar. Tamam, şu an G T A beşin daha revaçta olduğunu biliyorum ama G T A dörtte hiç önemli değil. Dediğim gibi arkadaşlar, iki şey istiyorum sizden. Bir, story modu, yani, e, hikaye modunu oynayayım mı oynamayayım mı? İkincisi de sevgili dostlar, e, multiplayer'a geliyorsunuz mu gelmiyorsunuz mu? Yani bunlar arkadaşlar söyleyeceklerim. Tekrardan, e, modu, yani videoyu bitirmeden önce de tekrardan Kubilay kardeşime çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel efsane bir, e, benim için mod tasarladığı için, yani çok hoşuma gitti benim. Allah razı olsun kendisinden. Ya polis bir git ya. Ya videodayım abi, git, nasıl polissin sen? Git sonra gel. Radara düşmüşüz, peşimize düşüyorlar adamlara bak ya, kaç kuruşluk şey. Bu arada bagaj kapağı da açılabiliyor. Ee, şeyi de bilmiyorum arkadaşlar. Hani böyle adamlar bazen yapıyor. Siz kesin biliyorsunuzdur, size danışmakta fayda var. Aracın bütün açılabilir kapaklarını açıyorlar bir bu tuşla. Onu da altına yazarsanız sevinirim. İşte abi o işte şu tuşla açılıyor veya şu modla açılıyor diye. Yani kapılar, bagaj, ön kapı komple açılabiliyor herhalde bir tuşla. Birkaç videoda veya şeyde sitelerde görmüştüm. O konuda da bana yardımcı olursanız sevinirim sevgili dostlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Yani, e, güzel Şahin modu. Bundan sonra G T A dörtteyiz. Sevgili dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Özellikle bu videoya bol miktarda like'ınızı da bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz sevgili dostlar.